Jessica ofisimde duran masama elleriyle toz var mı diye kontrol ediyordu. Bay Henry, şu kahverengi kitabı inceledim. Hindistan'da yapılan bir kaşif bilgiler içeriyor. Bu karmaşaya nasıl bulaştınız bilmem ama Cebeli Tarık'ta batık gemiden Afrika bölgesinde olduğu tahmin ediliyor. Romalı Sezar'a kadar uzanıyor. Kayıp tarih adını vermişler. Çok ilginç değil mi? Bir ara Etiyopya, Habeşistan, Arapça yazılıydı. Bu konuyla ne alakası var tam bulamadım. Araştırmaya devam edeceğim. Cebeli Tarık'ta bulunan batık geminin sırrı Hindistan'da kalkan bir yük gemisi olduğu biliniyor. Aslında yük gemisi değil, Sezar dönemine ait altın, altınlar olduğu ve Habeşistan'da meşhur eşya ve değerli elmasların olduğu yazmakta. Bir belgeselde tesadüfen dinledim. Oranın çok meşhur tüccarların değerli eşyaları olduğu, çeşit çeşit yakutların kayıp olduğu söylenmekteydi. Bir de birkaç yeri gösterirken iki tarih gözüme denk geldi. Bu tarihleri görünce hemen siz geldiniz aklıma. Tarihler şöyle yazıyordu. dokuzuncu ayın on biri iki bin, kaçış yok. Diğerinde ise ikinci ayın yirmi sekizi iki bin bir, kaçmalısın yazıyordu. Bay Henry, filozof Benjamin bizlere bir mesaj vermekte. Bavulları hazırlayın. Bize bu mesaj ulaştıysa bu mesajın kaynağına gitmeliyiz. Bundan kaçış yok. Leo ve ben İstanbul'a gidiyoruz. Leo, bavulları hazırla. Yarın ilk uçakla Kazım'ın yanına gidiyoruz. Leo, ben çoktan hazırım.